Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanlığı'na geçen yıl terör örgütleriyle ilgili iletilen 106 bin ihbardan 7 bini operasyona dönüştürüldü. Güvenlik kaynaklarından alınan bilgiye göre Milli İstihbarat Teşkilatı'nın internet sitesi 2022'de 2 milyon 144 bin kez ziyaret edildi. Artan ziyaretler Milli İstihbarat Teşkilatı'na yapılan ihbar sayısına da yansıdı. Teşkilatın internet sitesine geçen yıl yapılan ihbarlar bir önceki yıla göre artarak 75 binden 106 bine çıktı. Elemeye tabi tutulan ihbarlardan 7040'ı FETÖ, PKK, YPG ve DAEŞ ile ilgili oldu. İlgili birimlerle paylaşılan bu ihbarlar sayesinde MİT ve kolluk güçleri tarafından terör örgütlerine yönelik operasyonlar düzenlendi.
Ahmet Vefik Paşa Tiyatro önü, Ahmet Vefik Paşa Tiyatro önünde siyah montlu, gri kot pantolonlu, siyah montlu, gri kot pantolonlu, şu an telefonla görüşen şahıs.
MİT'e geçen yıl İngilizce, Almanca, Fransızca, Rusça ve Arapça dillerinde 2785 ihbar yapıldı. Yabancı dildeki ihbarların büyük bölümünün de terör örgütleri PKK, YPG, DAEŞ ve FETÖ ile ilgili olduğu öğrenildi. MİT'e 2020'de 23.553, 2021'de yaklaşık 75.000 ihbar yapıldı. İhbar sayıları 2022'de bir yıl öncesine göre 1,5 kat, 2 yıl öncesine göre ise 4,5 kat arttı. İhbarlar iş başvurularında olduğu gibi başkanlığın internet sitesi üzerinden yapılabiliyor.
70 63 Osman Gazi Metro istikameti olarak anlaşıldı.